Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine çok önemli bir eğitim videomuz var. Margin işlemlerle ilgili. Margin işlemleri ve futures işlemleri arasındaki fark nedir? Şimdi çoğu kişi vadeli işlemler yani futures işlemler dediğimiz işlemlerle marjini aynı zannediyor. Halbuki aynı değil arkadaşlar. İkisinin belli bir farkı var. Bunu şimdi uygulamalı olarak sizlere göstermek istiyorum. Özellikle bu altcoin'lerin ciddi fiyatlanmalarında nasıl yatırım yapabilirsiniz marjiniyle. Ama margin ve futures işlemlerin riskleri vardır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bundan dolayı aslında şimdiye kadar biraz geciktirdim bu konuları. Ama margin işlemleri de bilmeniz gerekiyor. Kendim de yeri geldiğinde margin işlemleri kullanıyorum. Fakat futures işlemleri kullanmıyorum işin açığını söylemek gerekirse. Çok nadir durumda kullanırım. Yani long ve short işlemler dediğimiz bu düşüş yönünde ya da yükseliş yönünde işlemler açılan futures işlemleri daha sonraki videolarımızda anlatacağım sizlere. Bunu da detaylı olarak uygulamalı hatta işlemler yapacağız sizlerle beraber. Hemen şimdi videomuza başlayalım arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Binance borsasını açıyorum şu anda. Zaten bu videonun açıklama kısmına da Binance referans linkimi koyacağım arkadaşlar. Birçoğunuz da zaten Binance'a üye oldunuz. Şimdi Binance'da hem futures işlemler var hem margin işlemler var. Şimdi çoğu arkadaşımızın kafasındaki birçok soru işareti netleşmiş olacak. Binance borsasını açtıktan sonra margin işlemlere ulaşabilmeniz için sayfayı Türkçe arayüzde kullanmamanız gerekiyor. Bu birinci önceliğimiz arkadaşlar. Mobil sürümde yani cep telefonlarınızda işlem yaparken bu önemli değil. Türkçe sürümde de kullanabilirsiniz. Ama Binance'ın global borsasında sayfa eğer Türkçe ise margin işlemlere ulaşamıyorsunuz. Türkçe kısmından arkadaşlar şimdi sağ üst köşede gördüğünüz Türkçe kısmından sayfamı İngilizceye alıyorum. Bundan sonrasında İngilizce olarak devam edeceğiz. Şimdi hesabıma girişimi yapmıştım. Wallet kısmına geliyorum arkadaşlar. Fiat and Spot yazan kısma geliyorum. Buraya bastım. Buradan önce spot cüzdanımdaki Tether'imi yani dolarımı önce margin cüzdanıma transfer etmem gerekiyor. Margin cüzdanınızda eğer coin'iniz yoksa işlem yapamazsınız. Şimdi benim burada bakiyeme baktığım zaman burada bende arkadaşlar Tether coin var elimde. Tether'de de iki yüz yirmi iki dolarlık coin'im var. Şimdi ben bu iki yüz yirmi iki dolarlık coin'i transfere giriyorum. Bakın şurada sağ üst tarafta transfer yazıyor. Transfere girdikten sonra buradan burada gördüğünüz gibi çeşitli cüzdanlar var. Birincisi benim ana cüzdanım yani spot cüzdanım. İkincisi ise margin, futures. Burada gördüğünüz gibi farklı cüzdanlar var. Bize şu anda margin lazım. Margin'e girdim. Yani spot cüzdanımdan margin cüzdanıma para transfer etmek istiyorum. U S D T'ye yazdığım zaman burada bana diyor ki iki yüz yirmi iki dolarlık bakiyeniz var.
Ben buradan diyorum ki yüz dolarını margin işlemlere transfer et. Burada bir komisyon ödemiyorsunuz. Transfer şu anda başarıyla gerçekleştirildi diyor. Buradan margin cüzdanıma hemen giriyorum. Margin cüzdanımı açtım arkadaşlar şu anda. Margin cüzdanımda gördüğünüz gibi yüz dolarlık bir param var. Yani bu transfer işlemi yaptığımda spot cüzdanımdan marjine para transfer ediyorum. Şimdi burada baktığınız zaman bunların hepsi margin coinler. Marginde de iki çeşit margin var. Bir izole margin var, bir de cross margin var. Cross yani çapraz marjini ben genelde hep çapraz kullanırım. Isolated margin kullanmam. Isolated'de ne işe yaradığını da az sonra sizlere anlatacağım. Cross margin'i anlatıyorum ilk başta sizlere ama borç alma kısmını göstereyim sizlere. Margin cüzdanımıza geldim. Burada margin cüzdanımda cross seçili ve yüz dolar bakiyem var. Şimdi marginin futures'tan farkı ne? Öncelikle bunu anlatıyorum. Margin işlemlerde size paranızın iki katı kadar borç verir. Yani bankadan borç alıyor gibi düşünün. Bunun tabii ki saatlik bir faizi var. Şu şekilde düşünün. Elinizde yüz dolarınız var. Siz yüz dolarınızı bankaya ipotek gösteriyorsunuz. Bankada size karşılığında iki yüz dolar borç veriyor. Elinizde üç yüz dolar paranız oluyor. Yani bunu istediğiniz coin'den borç alabiliyorsunuz. Burada en çok dikkat etmeniz gereken margin kısmında özellikle borcunuzu her zaman sabit coin ile alın. Çünkü Bitcoin'den borç aldığınız zaman Bitcoin'in fiyatı olası bir çok yükselişte sizin borcunuz da artacak otomatikman ya da Ethereum'dan borç alırsanız borcunuz da artacak otomatikman. Ama U S D T, B U S D gibi paritelerle borç alırsanız sizin paranız dolara sabit borçlanmış olursunuz. Bu da sizin için avantaj olacaktır. Şimdi borrow'a geliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan diyorum ki U S D T ile borç almak istiyorum ben. Borrow borç al demek. U S D T'ye geliyorum. Burada bana diyor ki maksimum iki yüz dolarlık borç alabilirsiniz diyor. Ben buradan iki yüz doları seçip confirm borrow dediğim zaman alımı onaylıyorum. Yani iki yüz dolar borç almış oluyorum borsadan. Repay dediği de geri öde demek. Yani mesela ben U S D T olarak iki yüz dolarlık borç aldım. Benim elimde şimdi hatta alalım hemen sizlerle beraber borcumuzu. Confirm borrow dedim ve iki yüz dolar da borç aldım. Şurada şimdi baktığınız zaman ekranda iki yüz dolar borcum var. doksan dokuz dolar kendi param var. Bu kısma kadar anlaşıldığını düşünüyorum. Yani iki yüz dolarlık borç veriyor size. Daha ekstrasını alamıyorsunuz. Cross işlemlerde en fazla üç x'e kadar oluyor. yüz doları sizin, iki yüz doları borç ya da bin dolar sizin paranız varsa buraya transfer ettiyseniz iki bin dolar borç alabiliyorsunuz. üç bin dolar transfer ederseniz size altı bin dolara kadar borç veriyor. Bunun tamamını kullanmanız gerekmiyor. Mesela altı bin dolar size borç veriyorsa, bakiye gösteriyorsa iki bin dolarını da borç kullanabilirsiniz. Yani sizin elinizdeki parayı ipotek gösteriyorsunuz ve size karşılığında borç veriliyor. Ama tabii bunun karşılığında saatlik faiz işliyor. Faiz oranları da çok düşük. Mesela şu anda kullandığımdan dolayı iki yüz doları bana B N B olarak sıfır nokta üç sıfır yüz üç nokta yirmi altı saatlik bir faiz işledi. Şurada gördüğünüz üzere hemen.
Şimdi hemen trade kısmına geliyorum. Klasik kısmına geliyorum. Ve ben burada artık benim elimde üç yüz dolarım var. O şekilde düşünün. üç yüz dolarla istediğim coin'i alabilirim. AVAX'a geliyorum mesela ya da AVAX'a geçelim. AVAX biraz yüksek fiyat şu anda. B N B coin'e gelelim mesela. B N B'de cross margin var. Yani cross'a geliyorum. Bakın şurada seçenekler var. Spot, cross ve isolated. Şimdi cross'tan isolated'ın arasında ne fark var? Cross'ta size dediğim gibi iki katına kadar borç veriyor. Isolated'da size on katına kadar borç verir. Ama Futures'tan arasındaki marjinin farkı da şu arkadaşlar. Futures işlemlerde düşecek ya da yükselecek şeklinde işlem açabilirsiniz. Ama margin işlemlerde sadece değer kazandığı zaman para kazanırsınız. Düştüğü zaman siz şimdi mesela şöyle düşünün. Sizin normalde elinizde bir liranız var. iki lirada borç aldınız. üç liralık elinizde paranız oldu. bir lira üzerinden, yani parası bir lira olan bir coin aldınız. üç adet coin aldınız. E bu üç adet coin'in iki adeti borç, bir adeti sizin. Eğer coin mesela değer kaybederse sizin elinizdeki para, şimdi otomatikmen normalde elinizde bir adet olsaydı değer kaybettiğinde bir adet üzerinden değer kaybedecektiniz. Ama iki adeti borç, bir adeti sizin olursa o değer kaybettiği zaman üç katı değer kaybetmiş olacak otomatikmen. Burada risk bu. Yani elinizdeki para üç katı değerinde değer kaybettiği zaman sizin elinizdeki bir liranız öbür borcunuzu karşılamazsa borsa buna müdahale ediyor ve diyor ki senin paran artık bana geçti. Yani senin parana ben el koymam gerekiyor diyor. Çünkü elindeki coin borcunu karşılamıyor diyor. Senin direkt paranı likidite etmiş oluyor. Zaten risk seviyesinde size cüzdanda gösteriyor. Futures'ta dediğim gibi düşüşte de para kazanabilirsiniz, yükselişte de para kazanabilirsiniz ve yüz x'e kadar kaldıraç açabilirsiniz. Yani yüz x borç alabilirsiniz. Eğer elinizde on dolarınız varsa yüz katına kadar borç verir size. Ama dediğim gibi yüz katına kadar borç alınca en ufak bir düşüşte paranız direkt gitmiş olur. Marjinde üç kata kadar olmasa aslında insanı bir nebze de olsa koruyor. Şimdi ben arkadaşlar yüz dolar teminat gösterdim ve üç yüz dolar param oldu. Cross margin'e geliyorum ve diyorum ki ben B N B'yi cross'tan almak istiyorum diyorum. Yani üç yüz dolarlık almak istiyorum diyorum. Şuradaki fiyatlardan birini seçelim hemen. Buradan komple bakiyemi al dediğim zaman bana iki nokta kırk dört B N B veriyor üç yüz dolarlık. Normalde benim kaç alabilmem lazımdı? Normalde benim arkadaşlar alabileceğim yüz dolarlık olması gerekiyor. Ama ben üç kat aldım gördüğünüz gibi iki nokta kırk dört B N B alıyorum. Ya da mesela diyelim ki buradan başka hangi coin olabilir? Ontoloji olabilir. Ben mesela ontoloji normalde yüz dolarlık alabilecektim. Fakat Cross'ta iki yüz dolarda borç aldığım için üç yüz dolarlık alabileceğim şu anda. Hemen şuradan ilk emirlerden seçiyorum ve komple bakiyem dediğim zaman bana iki yüz seksen dört adet ontoloji veriyor. Ben buradan şimdi ontolojiyi alıyorum hemen sizlere gösterme amaçlı. Şimdi ontolojimi aldım.
Şimdi arkadaşlar bunu satarken de yine marjine gelmeniz gerekiyor satarken. Yani spotta sizin bakiyeniz sıfır olarak görünür. Bakın spotta şimdi satmaya çalışıyorum. Bana diyor ki elinde ontoloji yok diyor. sıfır nokta otuz bir ontolojin var diyor spot cüzdanımda. Ama ben marjine gelirsem cross'a, burada benim elimde şuradan baktığınız zaman iki yüz seksen üç adet ontoloji olduğunu göreceksiniz. iki yüz seksen üç adet ontoloji var ve üç yüz dolar yapıyor şu anda. Hemen şimdi cüzdanımıza gelelim tekrardan. Margin cüzdanıma geliyorum wallet'tan bakın. Margin'e geldim şu anda. Margin cüzdanda bana diyor ki riskiniz diyor yüzde bir nokta. Margin cüzdanda bana diyor ki şu anda riskiniz bir nokta kırk dokuz diyor. bir nokta kırk dokuz gördüğünüz gibi orta sarı noktaya denk geliyor. Yani yüz dolarıma karşılık ben iki yüz dolar borç aldığım için risk marjım biraz yüksek. Ama tutup da mesela bin dolarım olsaydı ben bir bin dolarlık borç alsaydım sadece. Yani iki bin dolar değil de bin dolarlık borç alsam bu risk seviyem düşük olacaktı. Ya da coin'in fiyatı gitgide düşmeye başlarsa bu kırmızıya doğru gider arkadaşlar. Yani likidite olmaya üzerine gidiyor demek. Yani paranız artık gitmeye yaklaşmış demek. Buradan da günlük kar marjınızı takip edebilirsiniz. Mesela baktığım zaman şu anda bana diyor ki bugün diyor bir dolarlık zararın var diyor. Şimdi ontolojiyi en yüksekten satandan aldığım için, yani ilk sıradan aldığım için bir dolar zarar etmiş oldum otomatikman. Baktığım zaman da burada şu anda ontoloji olarak iki yüz seksen üç ontolojim olduğunu görüyorum. Ve borcuma baktığım zaman da şu anda U S D T'de borcum olduğunu göreceğim. Şuradan arkadaşlar sağ üst kısımdan Repay dediğim zaman buradan U S D T'ye geliyorum. Yani, e, şu şekilde de kullanabilirsiniz. Daha sonradan elinize mesela toplu bir para geldi. Siz buraya iki yüz dolar yatırdınız. Bu yatırdığınız kendi paranızdan da bu borcu kapatabilirsiniz. Yani illa kazanıp da kapatacaksınız diye bir şey yok. Mesela az faiz ödemek için diyelim ki siz şu anda elinizde bin dolarınız var. Ontolojiyi almak istiyorsunuz, çok almak istiyorsunuz. Bir hafta sonra da paranız gelecek. Tutarsınız mesela arkadaşlar bin dolarlık ontoloji alacağınıza iki bin dolarda borç alırsınız, üç bin dolarlık ontoloji alırsınız. Daha sonra sizin bir hafta sonra beklediğiniz paranız geldi bir yerden. iki bin dolara çevirirsiniz. Binance borsasına attıktan sonra bunu tekrardan spot cüzdandan margin cüzdana transfer edersiniz ve borcunuzu yine o parayla da ödeyebilirsiniz. Bu sefer parayla ödeyip borcunuz kalmadıktan sonra artık buradaki ontoloji coinlerinizi transfer edebilirsiniz tekrardan spot cüzdanınıza. Bakın şuradan mesela spot cüzdanıma şu anda bana diyor ki şuradan mesela bakın spot cüzdanıma hemen şuradan marjini seçeyim tekrardan. Marjini seçiyorum. Burası da spot cüzdanım. Ontolojimi transfer et dediğimde gördüğünüz gibi sıfır diyor. Çünkü neden? Benim elimdeki borcum ontolojinin fiyatını karşılamadığından dolayı bana spot cüzdanıma ontoloji aktarmama izin vermiyor. Diyor ki ama risk marjım düşerse, yani risk marjım yeşil seviyelere gelirse bana diyor ki elinde iki yüz seksen üç adet ontolojin varsa bunun diyor yüz adetini aktarabilirsin spot cüzdanına diyor.
Ama bu şekilde riskim yüksek olduğu zaman şuradaki gibi bu sefer ben bu ontolojiyi aktaramıyorum. Burada durması gerekiyor. Margin cüzdanda durması gerekiyor. Buradan da günlük kar zararımı, haftalık kar zararımı takip edebiliyorum. Ben marjini normalde kullanıyorum ara ara. Mesela Dashcoin'de yükseliş beklediğimi sizlere defalarca söylemiştim. Dashcoin'de üç x margin vardı mesela. Benim elimde de beş bin dolar param vardı. Ben on bin dolarda borç aldım. on beş bin dolarlık Dashcoin aldım. Ve arkadaşlar Dashcoin kâra geçtikten sonra ben bir kazanacağıma üç kazanmış oldum. Hatta şuradan da hemen geçmiş zamana bakalım. Bir son yedi güne bakalım. Son yedi günde gördüğünüz gibi marjinden dolayı kazandığım para dört bin dört yüz yetmiş yedi dolar olarak görünüyor burada. Yani sırf marjinden dolayı bu fazla kazandığım para. yüzde iki yüz otuz iki paramı katlamışım. Yani elimde bir lira varsa bu para yüzde iki yüz otuz iki değer kazanmış olmuş ve bana toplamda dört bin dört yüz yetmiş yedi dolar kar ettirmiş olmuş son yedi gün içerisinde marjin işlemden. Dediğim gibi Futures'ı kullanmanızı fazla önermiyorum. Futures'ı da anlatacağım ilerleyen videolarımızda. Çünkü Futures'ta insanlar kendisine sahip çıkamıyor. Tutup mesela on x, elli x, yüz x kaldıraçlı işlem açabiliyorsunuz ve batabiliyorsunuz. Fakat marjinde ben ne yapıyorum? Mesela diyelim ki bin dolarım var. Tutup üç bin dolarlık ontoloji aldım. Ontoloji artmadı. Bu sefer elime bir yerden para geldi, bin dolar mesela. bin dolarımı tekrar Binance'a yatırıyorum. iki bin dolar aldım borcum, bin dolarını ödüyorum. Bu şekilde olduğu zaman ben ekstradan paramdan ödediğim zaman benim coin'im boşa çıkmış oluyor. Ve coin değer kazanırsa da o aradaki ben farkı kaçırmamış oluyorum. Yani normalde benim bu hafta bin dolarım varsa ben bu hafta bin dolarlık ontoloji almam lazım. Gelecek hafta param geldiğinde bir bin dolarlık da ontoloji alabilirim. Ama o arada ontoloji tabii ki ikiye katlamış olabilir bir hafta sonrasında. Ama ben marjinde önce al, alabildiğim için, param daha sonra geldiğinde bunu kapatabildiğim için benim için çok büyük avantaj oluyor. Marjini bu yüzden sürekli kullanıyorum ben. Isolated margin ne oluyor? Isolated margin'in de şu farkı var. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü coin var arkadaşlar. Bunlar margin işlem yapılabilen coinler. Yani margin işlemler her coin'de yok. Bazılarında var sadece. Şimdi isolated aldığım zaman ben, şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Ben şimdi iki yüz dolar borç almıştım ya. Hani az önce borç aldım. yüz doları kendi paramda, iki yüz dolar da borç aldım. Benim elimde toplam üç yüz dolar param var. Ben bunun tamamına ontoloji almayabilirim. Mesela tutarım bunun yüz adetini ontoloji alırım. Geriye kalan mesela paramdan da tutarım T R X coin alırım mesela. iki adet farklı farklı coin de alabilirim. üç adet farklı farklı coin de alabilirim. Yani ille aynı coin'den alacaksınız diye bir şey yok. Mesela yüz dolarlık bundan alırsınız. yüz dolarlık E O S alırsınız. yüz dolarlık A D A alırsınız. Öyle bir seçeneğiniz de var. Ama bu sefer cross margin'de mesela benim ontoloji bakiyem çok düştüyse diğer coinlerin içindeki bakiyemden yemeye başlar. Yani bu coinler de eksilmeye başlar. Mesela ben yüz dolar ile Ontoloji, yüz dolar ile A D A, yüz dolar ile E O S almıştım ya. Mesela Ontoloji'nin değeri çok düştü. Bu sefer A D A'daki bakiyemden tırtıklamaya başlar. İçinden kesmeye başlar cross margin'de. Çapraz demek bu demek. Yani bundaki bakiyem biterse buna atlar. Bundaki bitmeye başlarsa buna atlar. Yani hepsini bitirene kadar çaprazlama gider. Isolated margin'de ontoloji bakiyem düşmeye başlarsa risk seviyesine, yani sadece ontoloji bakiyem sıfırlanır. Ama A D A ve E O S'taki bakiyem durur hala. Şimdi şöyle düşünün. E O S'taki kar edebilir, A D A ile ontolojideki zarar edebilir. E, A D A ile ontolojideki sıfırlanabilir ama Isolated'da E O S'taki sıfırlanmaz. Ama çapraz margin yaparsanız buradaki coin'in likidite olmasına geldiği zaman buradakini de yemeye başlar, öbürünü de yemeye başlar derken benim bakiyemin tamamını bitirir. Ama genelde ben aynı coin'i aldığım için her seferinde ben hep mesela şöyle yaparım. Benim elimde bin dolarım varsa ben bin doları margin cüzdana transfer ederim. Daha sonrasında iki bin dolarlık U S D T üzerinden borç alırım. Çünkü borcumu bilirim. Dolara endeksli olduğunu bilirim. Tutup da ben mesela link olarak borç alırsam link belki bir hafta sonrasında üç katına artacak. Benim borcum da bu sefer üç katı artmış olacak. Ama dolara endeksli borç alırsam dolar üç katı artmaz. Yani yedi liradan dolar Türkiye'de yirmi bir liraya bir gecede çıkmaz mesela. Bunu bildiğimden dolayı hep U S D T olarak borç alırım. Genelde margin işlemde insanların yaptığı en büyük hata tutup da mesela Bitcoin olarak borç alması. Yani borcu sen Bitcoin olarak alırsan Bitcoin bugün mesela kırk yedi bin dolarsa bir hafta sonra Bitcoin seksen bin dolar olursa senin borcun da otomatikmen ikiye katlar neredeyse. Yani tutup ama U S D T olarak borç alırsanız bu zararlardan en az korunmuş olursunuz. Şimdi benim tabi bakıyorum buradan hemen U S D T'de borcum iki yüz dolar görünüyor şurada gördüğünüz gibi. Ontoloji bakiyem iki yüz seksen üç dolar gördüğünüz gibi. Ve benim faizi de şu anda hesabımın B N B üzerinden işliyor. Neden B N B üzerinden işliyor? Şurada ben bakın using, şurada arkadaşlar bakın using B N B for interest yazıyor. Bu seçenek bende açık. Bu ne demek? Benim faizimi B N B olarak işlet demek. B N B olarak faiz işletince az faiz alıyor. Ama ben bu seçeneği kapatırsam, ben U S D T borç aldıysam faizi de U S D T üzerinden işler. Bunu unutmayın. Ama bu kısmı açarsam hem daha az faiz ödüyorum hem de B N B üzerinden ödemiş oluyorum faizi. Yani U S D T borcum sabit kalıyor iki yüz dolar. Ama tabii arada bir bu B N B'deki faizimi de kapatıyorum. Yani faizi burada biriktirmiyorum. Bu faizin birikmesi demek de hesap riskinizi artırıyor. Ben hatta dediğim gibi bin dolarım varsa bin doları buraya transfer ettiysem, iki bin dolar da borç aldıysam, ben mesela bir hafta sonra elime bin dolar daha geldi. Direkt o iki bin dolarlık borcumun bin dolarını önce bir öderim.
Daha sonrasında normal hesabımdan biraz para gönderirim, B N B'ye çeviririm, buraya transfer ederim. Faizi belli bir kısmını öderim. Yani bu şekilde kullandığım zaman ben otomatikmen benim faydama oluyor. Ama tutup da ben bu faizi hiçbir zaman ödemezsem, daha sonrasında U S D T bakiyemi de hiç düşürmezsem, benim yarın bir gün ontolojide terste kalırsam benim hem param komple gitmiş olur hem de faiz de ister istemez benim hesap riskimi artırmış olur. Şimdi marjinlerde dediğim gibi farklar bu şekilde. Cross margin ve isolated margin. Ben genelde yaptığınız işlem ne sizin diye soracak olursanız kademe kademe anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi spot cüzdanıma, şuradan spot cüzdanıma geliyorum. Spot cüzdanıma mesela az önce hatırlarsınız yüz dolar bakiye göndermiştik. Daha hala bakiyemiz var spotta. yüz yirmi iki dolar bakiyem var. Şimdi ben buradan transfere tekrardan gireyim. Margin cüzdanıma U S D T tekrardan transfer edeyim. Bir yüz dolarlık da U S D T transfer edeyim. yüz dolar daha bakiye gönderdiğim zaman, confirm dediğim zaman burada hemen transfer tamamlandı diyor. Ve buradan margin cüzdanıma geri giriyorum wallet'tan. Şu anda bakın hesap bakiyemin riski düşmüş olacak. Evet, bir nokta doksan dokuza düştü ve düşük risk diyor. Neden? Çünkü ben bir yüz dolar daha para gönderdim az önce buraya ve benim şu anda yüz dolar borçta param var. Ben bu parayla istersen bu iki yüz dolar borç aldığımın geri ödeyebilirim. Şuradan mesela U S D T'de şurada gördüğünüz gibi repay yazıyor. Repay'e basıyorum ve diyorum ki benim elimdeki yüz dolarlık borcumu şuradan öde diyorum. Ödediğim zaman ben otomatikman benim borcum şu anda yüz dolara düşüyor. Yani yüz dolarımı ödedim ve gördüğünüz gibi risk seviyem daha da düştü. Elimde şu anda iki yüz seksen üç ontoloji var. yüz dolar borcum var ve sıfır nokta üç sıfır bir B N B faiz borcum var. Bunların hepsini kapatmadan buradakini geri transfer edemezsiniz ontolojinizi ama ben şimdi borcumun çoğunu kapattığımdan dolayı şuradan cüzdanları değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi bakın. Şurası spot cüzdan, şura margin cüzdan. Ben şimdi ne yapacağım? Marginden spot'a atacağım. Ters çeviriyorum hemen. Marginden spot'a. Şurada gördüğünüz gibi bana şu anda diyor ki risk seviyen düştü. Artık doksan dört ontolojini spot cüzdanına atabilirsin diyor. Az önce bakın sıfırdı, atamıyordum. Şu anda riskim düştüğü için doksan dördünü gönderttiriyor bana, müsaade ediyor göndermeme. Ama kalanı yine gönderemiyorum çünkü borcum hala var daha. Şimdi dediğim gibi hemen buradan tekrardan ontolojimizi nasıl satıyoruz? Şuradan hatta sağ taraftan trade'e de gelebilirsiniz. Ontoloji U S D T'ye basayım hemen hızlı geçmek için ekranı. Şurada ontolojiye geri geldim. Buradan cross'u seçtim ve diyorum ki benim ontolojimi geri sat diyorum. Bakın şimdi kar ettiğimi düşünün ontolojiden, artık üçe katladı ontoloji. Ben geri buradan hemen satmak istiyorum. Şuradan geri ontolojimin tamamını satıyorum. Şu anda işlemim tamamlandı. Geri margin cüzdanıma giriyorum wallet'tan. Biraz karışık gibi gelebilir ama aslında kolay yani. Çok karışık değil işlem olarak ama biraz teknik işlem tabii. Buradan U S D T'ye geldim. Buradan arkadaşlar repay dedim. Şu kalan borcumu da bir ödeyeyim ben. Borcu sevmiyorum, ondan dolayı kalanı da ödemek istiyorum hemen. Ödedim şu anda.
Ve baktığım zaman benim şu anda yüz doksan sekiz dolar param kaldı burada. Ve şu kadar da ontolojim kalmış, sıfır nokta sıfır beş yüz doksan dokuz. İlk başta bu ontolojimi, kalan ontolojimi şuradan bir spot cüzdanıma göndereyim tamamen bakiyemi. Şu anda spot cüzdanıma hepsini gönderdim. Hiç bakiye bırakmam burada genelde. Şuradan geri U S D T'den transfer yapıyorum. Şurada tekrardan bakın cüzdan değiştiriyorum gördüğünüz gibi. Şu anda spot'tan marjine gönderme var. Spotumda kırk bir dolarım var. Marjinimde ama ne kadar var? yüz doksan sekiz dolarım var. Bunu gönder diyorum hemen. Confirm diyorum tekrardan. Ve diyor ki maksimum transfer sayısını aştınız diyor. Neden? Çünkü içeride borcum var. Tamamını gönderemem. B N B tutarında faizi var bildiğiniz gibi. Faizi ödemedim çünkü. yüz doksan sekiz dolarını gönder o zaman diyorum. Gönderdi hesabıma şu anda. Şu kadarlık dolarımı benim U S D T'mi rehin olarak tutuyor elinde. Şuradaki B N B faizini kapatmadan benim bu dolarımı çekmeme izin vermeyecek benim. Yani kafa kafaya denk geliyor. Ve ben bu işlemlerden şu anda ne kadar zarar ettim? bir nokta seksen dolar zarar ettim. Alıp satım yaptığım için. Yüksekten aldım, ilk alacağı sattığım için. Ve şuradan geri wallet'ımdan spot wallet'ıma geldiğim zaman burada hemen baktığınızda geri artık U S D T'lerimin yerine geldiğini görüyoruz. iki yüz otuz dokuz dolar U S D T'm var şu anda. Ve ontolojide çok az bir ontolojiyi de geri oradan buraya gönderdim. Şimdi işlemin özeti bu şekilde arkadaşlar. Margin işlemler dediğim gibi dili önce İngilizce yapıyorsunuz. Wallet'a geliyorsunuz. Wallet'tan spot cüzdanınıza geliyorsunuz. Spot cüzdanınızdan hızlıca gösteriyorum şu anda. Transfer diyorsunuz. Buradan U S D T'yi seçiyorsunuz. Çünkü elimde U S D T var. Bunu teminat göstereceğim. Ama tabii sizin elinizde Bitcoin vardır. Bitcoin'inizi de marjine gönderip onu teminat gösterebilirsiniz. Yine karşılığında dolar olarak borç alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela elinizde A V coin var ya da V E T coin var. V E T'inizi mesela marjine gönderirsiniz. V E T'i bozdurmadan U S D T olarak borç alabilirsiniz o kadarlık paranız kadar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bu da çok önemli bir detay. Mesela elinizde Stellar var. Stellar'ınızı gönderirsiniz marjin cüzdanınıza. Bunu teminat gösterebilirsiniz. Yani ille doları teminat göstereceksiniz diye bir şey yok. Şuradaki olan bütün coinleri teminat gösterebilirsiniz. A V var, A D A var, Algo var, Atom var. Sizin mesela elinizde arkadaşlar A V coin vardır on adet. Ama siz bir de tutup mesela A D A almak istiyorsunuz ama paranız yok. Bu sefer ne yaparsınız? A V'yi mesela marjin cüzdanınıza transfer edersiniz. A V'lerinizi satmazsınız ve tutarsınız U S D T olarak borç alıp gidip A D A coin'inizi de alabilirsiniz. Daha sonradan borcunuzu kapatabilirsiniz. Dediğim gibi transfer istediğiniz coin'i yapabilirsiniz. Ben şu anda hesabımda U S D T var diye U S D T yapıyorum. Şuradan hemen U S D T'yi geri yazıyorum. Hemen hızlı şimdi gösteriyorum. Hızlı kısma geçelim. U S D T'ye tıkladım. iki yüz otuz dokuz dolar param varmış. Confirm dedim. Tümünü transfer ediyorum margin cüzdanıma. Şuradan margine giriyorum. Şu anda spotumdaki bütün param margine geçti. Marginde şu anda bakıyorum iki yüz otuz dokuz dolar param var. iki yüz otuz dokuz dolarla ben borç alacağım. Bana diyor ki dört yüz yetmiş sekiz dolar borç alabilirsin. Ben tümünü almak istemiyorum. yüzde yirmi beşine borç alayım, yüz on dokuz dolar.
Confirm borrow dedim. Şu anda benim elimdeki param oldu üç yüz elli dokuz dolar. Ben gidiyorum hemen şimdi ontoloji almak istiyorum ben. Ontolojiyi şuradan trade'den girebilirim. Trade diyorum, ontoloji U S D T diyorum. Ve arkadaşlar burada aşağıdan cross seçiyorum. Daha sonrasında diyorum ki şurada ilk satanda bütün parama benim ontoloji ver diyorum. Şuradan geliyorum mesela ilk satış emrine. Ama benim elimdekini borç olarak da kullanıyor herhalde. Ben şuradan normale geleyim. Çünkü şuradan borrow'u seçtiği zaman gördüğünüz gibi kullanmadığım paraya da bana aldırmaya çalışıyor. Borçlandırmaya çalışıyor. Şuradan normale gelmeniz gerekiyor. Bakın şurada normal. Şurası cross üç x. Şurası da normal olacak. Şimdi elimdeki para kadar alabilirim sadece. Şuradan hemen tıkladım. üç yüz kırk iki adet alabilirsin dedi. üç yüz kırk iki adeti aldım şu anda. Ve arkadaşlar margin cüzdanıma geri giriyorum. Şu anda elimde üç yüz kırk iki adet ontolojim olması gerekiyor. Evet, üç yüz kırk iki adet ontolojim var. Ve U S D T'de de şu anda yüz on dokuz dolar borcum var. Şimdi geri ontolojimi hemen satmak istiyorum. Borcumu da kapatacağım diyorum. Ontoloji U S D T'ye basıyorum. Ve buradan ilk alan arkadaşa, şuradan ilk alan arkadaşa şuradan normal diyorum. Cross'u seçiyorum ve komple elimdeki ontolojilerimi satıyorum. Komple ontolojilerimi sattı. Şu anda tekrardan marjine giriyorum. Marjin cüzdanıma giriyorum. Cüzdandan borç aldığım kısmı önce bir ödeyeyim şuradan. Repay diyorum bakın. Buradan repay de diyebilirsiniz. Şuradan repay de diyebilirsiniz yukarıdan. Repay diyorum. U S D T'yi ödeyeceğim ben. Borcu U S D T üzerinden almıştım. yüz on dokuz dolar borcumu öde dedim. Şu anda borcum ödendi. Kalan param iki yüz otuz yedi dolar. Bunu da transfer et diyorum. Benim spot cüzdanıma transfer etsin. Margin cüzdanımdan spotuma. iki yüz otuz yedi dolar maksimum diyorum ama atmayacak. Niye? Çünkü B N B borcum vardı. Attı bu sefer, gönderdi. B N B borcum hala duruyor. Ama U S D T'de sıfır nokta sıfır üç yüz yirmi dokuzunu gördüğünüz gibi rehin olarak aldı. Burada bir de ontolojim var. Bunu da rehin olarak aldı büyük ihtimal. Şimdi ontolojiye bakalım. Atacak mı geri cüzdanıma? Gördüğünüz gibi atmıyor ontolojiyi. Yani diyor ki bana önce şu B N B'deki borcunu kapat. Burada kalan küsuratları U S D T'dekine ve ontolojidekini o zaman veririm diyor. Yani <laughs> bu faizi almadan sizin ana paranızdan belli bir kısmını vermiyor size. O kadar sağlam bir sistem yani. Siz faizi ödemeden şuradaki parayı transfer edemiyorsunuz bile. Belli bir kısmını kendisi alıyor. Şimdi arkadaşlar bugünkü eğitimimizin konusu da bu kadar. Margin işlemlerde dediğim gibi inşallah kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir arkadaşlar. Yani Wallet'ta Fiat and Spot'ta girdiğiniz zaman spot cüzdanınızda buradaki paralarınızı kendiniz ipotek gösterip karşılığında borç alabilirsiniz. iki yüz otuz yedi dolarınız varsa beş yüz altmış dolar borç alabilirsiniz borsadan. iki yüz otuz yedi dolarınızla ontoloji alırsınız. Aldığınız beş yüz dolar borcun iki yüz elli dolarıyla A D A alırsınız. iki yüz elli dolarıyla E O S alırsınız. Yani aynı anda üç coin'i almış olabiliyorsunuz. Ama tabi borçlanmış oluyorsunuz ve faiz ödüyorsunuz. Yani bu şekilde işlem yapmak istemiyorsanız spot'tan normal işlem yaparsınız. Zaten eğer paranız spot cüzdanınızdaysa bir işlem yaptığınız zaman Tether'le Bu normal işlem olarak geçer. Şimdi spot cüzdanında bu para var arkadaşlar. iki yüz otuz yedi dolar param var. Ben bu iki yüz otuz yedi doları mesela şuradan marketten geldim. Bazı arkadaşlarımız da bunu soruyor çünkü. Şu beş x üç x yazması, eğer benim param spottaysa ben buradan alım yaptığımda normal alım yaparım. Eğer benim param margin cüzdandaysa ben buradan mesela AVAX'a geldim. AVAX'ta bakın isolated var sadece. Cross yok mesela. Ben genelde hep cross'lu olanları alırım. Yani isolated olana hiç girmem. Çünkü isolated olanın riski biraz daha fazla. Elinizdeki o tek coin'i likidite edebiliyor. Isolated'e bu yüzden girmiyorum ben. Genelde cross kullanıyorum. Baktığım zaman hemen Luna mesela. Luna'ya gireyim. Luna'da var mı cross? Onda da yok. Mesela şuradan hemen B N B'ye girelim. B N B'de vardır. Cross var burada. Yani cross'a geliyorum. Buradan eğer normal spot cüzdanımdan alım yaparsam, bakın marjinde şu anda hiç param yok. B N B alamıyorum. Ama spot'a geldiğim zaman burada dolarım var. Buradan alabilirim istediğim B N B'yi. Hemen şuradan işaretleyeyim. bir nokta dokuz yüz otuz yedi B N B alabiliyorum. Yani siz tutup da mesela şurada üç x ya da beş x yazıyor diye bunları margin olarak almıyorsunuz. Eğer paranız spot cüzdanınızdaysa, yani normal olması gerektiği cüzdanınızdaysa işlemleri spot kısmından yapıyorsunuz. Eğer paranız margin cüzdandaysa cross'tan yapıyorsunuz ya da isolated margin'den yapıyorsunuz. En büyük kısmı bu arkadaşlar. Hatta cross'tan alım yaptıktan sonra buradan da stop da koyabiliyorsunuz yine. Stop'u da anlatmıştım önceki videolarımızda, stop limit ve O K O limiti. Bunları da yine stoplu olarak da takip edebiliyorsunuz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.